Herkese selamlar. Dünya Kupası'nda yarı final karşılaşmalarına geldik. Sevgili Serdar Kelleci ile birlikteyiz. Serdar, şöyle sorayım. Şimdi Dünya Kupası dediğimiz şeyi aslında doğru anlamak lazım. Bir e, turnuva aslında, değil mi?
Tabii.
Yani en iyi takımı seçmek için değil. Turnuvayı en iyi oynayan takımı oyna- seçmek için oynuyorlar, değil mi?
Bravo. Belki çok doğru bir ta- tabir çünkü tek maçlı bir eliminasyon sistemi aslında.
Hatta grup maçları da öyle.
Sonrasında yani e, altı maç değil en nihayetinde.
üç maçta yani.
Yani içeride dışarıda diye bir opsiyonun da yok. E, dolayısıyla en hazır olan takım belki kazanıyor. En iyi olan değil, en hazır olan takım kazanıyor. E, bu da belki on üçüncü haftaya, on üçüncü haftalara ya da işte o ligde on dördüncü hafta mı nereye tekabül ediyorsa oralara en hazır gelen oyuncular, ki Fransa çok ciddi anlamda bunu gösteriyor. E, bayağı yukarı. Bir de motivasyon işi de var ya. İşte sadece e, formda olmak ya da oyunla da tabir edeceğimiz bir şey değil. Fas'ın hani çok mükemmel bir oyunundan bahsedemeyiz. Yani yaptıkları işi çok iyi yapıyorlar.
Hı hı.
Yapabildikleri tek işi çok iyi yapıyorlar.
otuz iki takım lig usulü oynasalar mesela ilk dördü biliriz. Çok büyük dışına çıkmaz onun.
Güney Amerika elemeleri gibi olur o zaman.
Bra- çok güzel. Harik. Bak tamam işte bu şey budur yani.
Evet.
E, altını çizmemiz gereken budur. Zaten heyecanlı kılan da bu. Hatırlarsan pandemi döneminde Şampiyonlar Ligi'ni şey yaptılar. Bir Portekiz'de son sekizi orada oynattılar. Çok keyif almıştım ben onu. Hani tek maçlar çat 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 oynadılar.
Evet, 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 evet. Evet, evet. Güzeldi ama.
E, keyifliydi. Fas dedin sen. Guardian'da bir makale vardı. Orada okudum. E, bilenler vardır tabii ama e, Fas'ın kalecisinin babası fizik profesörü. E, Montreal'de doğuyor. sekiz yaşındayken geri dönüyorlar e, şeye, Fas'a. beş dil biliyormuş çocuk.
Of.
E, ve e, Arjantin aksanıyla İspanyolca konuşuyormuş. Arjantin hayranıymış. E, ve aslında fut, e, şey Sevilla'daki kariyeri bitiyormuş. iki bin yirmi yılında Cluj'la oynuyorlar.
Oo.
E, son otuz iki maçı bu koltuk altından yiyor golü e, ve eleniyor Sevilla. Fakat V A R düzeltiyor. El var diye e, pozisyonu düzeltiyor. Sonradan da çocuk tabii şu anda çok iyi bir kaleci.
Tabii.
E, Haaland'ın penaltısını kurtarmış. İspanya'da birçok böyle hiç kaçırmayanın penaltılarını kurtarmış vesaire vesaire.
Sempatik de bir adam. Gülüyor sürekli. <laughs> Çok değişik.
Çok soğukkanlı diyorlar zaten.
Çok, çok. Ya belli. E, iyi bir kalecisi var. İyi bir takım oyunu var. İsmi nereden geliyor acaba?
O lakabı galiba.
Lakabı mı?
Hı hı.
Ya büyük, belki grubu çok seviyorsa mı diyeyim, ne diyeyim artık.
U iki'nin solistinin değil mi?
Yani YouTube'un <laughs> aynen öyle.
Bo, bo, şey, bir de Can Bonomo'dan geliyormuş değil mi?
<laughs> Belki öyle, öyle bir şey.
Mü, müziğiyle değil, müziğiyle değil ama kaleciyle ile yarı finale kadar çıktı.
Enteresan bir abi ya.
Aa, Fas'ta tabii e, kalede onun büyük bir başarısı var ama öndeki savunma ile ilgili dün e, bir Can Bedel'di galiba arkadaşın adı, paylaşmış. E, otuz iki metre takım boyu ve bunu kaleden yirmi sekiz metre uzakta yapmışlar ortalama.
Ha, ölçmüş mü diyeceğim, daha düşük gözüküyor.
Bu istatistik.
Ha işte ortalamasını tabii.
yirmi üç metre olabilir mi? otuz iki değil de ben yanlış görmüş olabilir miyim?
Daha abi çünkü ben çok kısa ölçtüm.
Ya çok kısa bir takım boyu ve kaleden yirmi sekiz metre uzakta bu arada bunu yapıyorlar.
Ben çok kısa ölçtüm. Evet, yani onu hele ki Ya onu birkaç takım da yaptı. Aslında Suudi Arabistan'da Arjantin'e karşı çok iyi yaptı onu. Kaleden neredeyse kırk metre uzakta savundular ve onu da yirmi metrelere kadar falan indirdiler. Ya bu artık çok kolay yapılabilir bir şeymiş gibi gelmeye de başladı bana, biliyor musun? Hani bunu değersizleştirmek için söylemiyorum ama ya sanki bizde de, bizim ülkemizde de mesela bazı takımlar yirmi metreye kadar falan, Konyaspor mesela yirmi metrelere kadar çok iyi indirebiliyor.
Şeyle Hı hı.
Ya çok zor bir şey gibi gözükmemeye başladı artık. Kolay uygulanabilir bir sistem haline geldi bu.
Uygulamayanlara bir eleştiri aslında bu.
Tabii yani bu kadar
Yani Fenerbahçe'de şey geldikten sonra Jorge Jesus o savunmanın çizgi halinde olma durumu bu kadar kolaymış.
ya ama ya ama yok ya.
Yani hayır, senin dediğin gibi hayır, çok tekrardan bahsediyoruz.
Ya orada kim dedi ya?
Teknik direktörün ısrar etmesi.
Kim dedi ya çizgi savunmasını Jesus'la öğrendim diye? Serdar Aziz değil mi?
Serdar Aziz.
Abi hani çok acı bir şey aslında bu ya. Ya otuz kaç yaşında Serdar Aziz?
Offside'ı oradan mı ne öğrendi dedi de.
Hani
Şimdi mesela o soruyu ben sorsam şey der. Bugüne kadar hiç merak etmemiş miydin Serdar?
<laughs> yani ya bunu tabii sadece Serdar Aziz için değil, tüm genel topçular da bilmiyor demek ki yüksek ihtimalle.
<laughs> Oğlum halı saha topçusu musun sen? Offside diye bir şey var. İnsan merak eder nedir bu diye. Tabii. Arda da şunu demişti hatırlarsan. dört dört ikideki kaymaları ve dizilişi ben Atletico Madrid'de öğrendim demişti. Ben de o zaman şu soruyu sormuştum. Demiştim ki e, ben hani herkes sıraya girmişti ya, Arda'yı ben buldum, ben buldum, ben gördüm falan diye.
<laughs> Onu görememişsin.
Hanginiz abi öğretmediniz o zaman dört dört ikiyi?
Of çok abi var ya, müthiş soru biliyor musun? Tam basın toplantısı sorusu ha.
Ama öte yandan da şeyde dönersek işte e, futbol gittikçe şeye doğru geliyor. E, senin dediğin gibi hani alan ve zaman e, denkleminde alanı kapatmayı öğret yapabiliyorsun.
E tabii ya, bunu Adana Demirspor savunmasındaki Samet Akaydın'dan da duydum.
Hı hı.
Kaymaları çok farklı bir bakış açısıyla öğrendim diye. Ya bunu işte ama yabancılar öğretebiliyor demek ki.
Gençler Birliği'ni Yılmaz Vural çalıştırırken Allah rahmet eylesin Ahmet Çalık'ın şey dediğinden bahsetmişti. Taktik antrenmanda hocam üşüdük bırak da çift kale maç yapalım demiş. Yani bizim futbolcuların bakış açısı da biraz böyle.
Ya o da ama ufak yaşlardan bu yana o topu olan sevdamız mıdır nedir bilmiyorum. Hani ben de çünkü böyle amatörde falan oynadığım dönemlerde böyle boş koşu yaptıran hocaları hiç sevmezdik.
Hı.
Arkasından çok dedikodu yapardık. Abi bu şeyin gerçeği ya, bizim gerçeğimiz.
Yetiştirilişle ilgili olabilir mi?
Topu çok seviyoruz abi bak bu, bu aslında üstüne gidilmesi gereken bir mevzu. Yani bizim genetiğimizdeki o top sevdası, hani hepimiz mahalle arasında da top oynadık. Mahalle arasında bile alıp gitmek önemli olan da hani pas vermek değildi.
Hı hı.
Pas veren çok basit topçu olarak adlandırılır. Dolayısıyla işin diğer kısmına çok fazla akıl koyamadık biz.
Vaktiniz var mı sayın <laughs> izleyenler? Bir şey söyleyeceğim Serdar'a. Aslında bu biraz da şununla ilgili. Eğitim sistemiyle ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Neden bahsediyorsun diyeceksin.
Hmm.
Şimdi bizde resim dersinde resim çizdirirler, müzik dersinde müzik aleti çaldırırlar ve buna yeteneğin yoksa sınıfta kalırsın.
Of.
Prensip böyle. Ya da beden eğitiminde fiziksel aktivite yaptırırlar.
Ya. Evet.
Halbuki bunların hepsinin yanında kültürü de vardır derslerin yanında. Bu ne demek biliyor musun? Sen bana resim dersinde dersin ki bakın işte orta çağ ressamları bunlar. Klasik resim budur.
Sürreal resim budur. Eks, e, kendi, ne derler? Şeylerin, resimlerin şeyleri, tarzları bunlardır. E, bundan dolayı bu resmi yapmıştır bu adam. Burada bunu anlatmaya çalışmıştır.
Bu galiba yavaş yavaş oturmaya başladı.
Ha sen şimdi resim yapmak mı istiyorsun? Gel sen resim yap. Ama istemeyene gerek yok. Müzik, klasik müzik de bunu anlatmaktadır. Opera bunu ifade ediyordur. Şimdi bunları öğrendikten sonra istersen denersin, istemezsen denemezsin. Spora da gelirsek futbolun amacı nedir? Futbolda ne yapmaya çalışıyoruz? Bunu da bilmek lazım.
Ya onu bilmek için de ama galiba biraz da belki fizik, belki kimya, belki biyoloji, belki matematik de bilmek lazım.
Son olarak şunu söyleyeyim. Ben mesela e, kendi, hani hep ben sözelci diye tanımlarım kendimi. Sonra bir gün biri, bir hoca dedi ki, oğlum dedi, gerizekalı değilsen eğer dedi. <laughs> Bu dedi matematikten dedi geçmen lazım. Çünkü dedi üst, üst düzey bir matematik okuyacaksan onu üniversitede okursun. Ama liseye kadar olanı senin zekanı ölçmek için değil, senin normal şeyleri öğrenmen ve çalışma alışkanlığını edinmen içindir demişti.
Evet. Ya abi ya hayatın her alanında lazım. Şimdi tabii biz de çocukla çatışabiliyoruz bazen. Ya bu benim işime ne, ne işime yarayacak gibi. Ya bu bir futbolcu bile olsan yüz beş metrede oynanan bir oyunda hocan sana yirmi beş metrede kalıyoruz dediğin zaman sen o yirmi beş metreyi artık tezahür edebilirim, edebilmen lazım.
Hı.
Ee, ya da hocanın anlattığını anlaman için birazcık edebiyat ya da okuman lazım. Yani çünkü veya hoca olduğun zaman ya abi her işte artık entelektüellik gerekiyor.
Çok yönlü bakabilmen lazım.
Her işte ya. Ya bugün bir basın ya ben bir şey yanlış anlamasın futbolcu kardeşimiz ama Cenk Gönen kitap okumasının faydasını gördü kariyerinde. O kadar hatalı goller yemesine rağmen Cenk Gönen sırf kitap okuyor diye eleştirilmedi bu ülkede. Ben bunu biliyorum.
Yüzde yüz katılıyorum. Buradan da e, şeye dönersek Arjantin e, Hırvatistan'la karşı karşıya geliyor. Ben diyorum ki bu dördünden o, o da çok sakat olduğu için Fas dışında kim finale çıksa sürpriz sayılmayacak. Bir tek Fas biraz daha sürpriz gibi gözükecek.
Doğru, bravo. Evet.
Dolayısıyla Arjantin, Hırvatistan, Hırvatistan'ın müthiş bir orta sahası var.
Evet.
Ee, hatta ben şey diyorum, Modric'ten dolayı belki biraz Real Madrid'e benzetiyorum o anlamda.
Benziyor, benziyor, benziyor. Yani Modric, Brozovic, Kovacic, ki Perisic, şey var, Kramaric.
Perisic önlerinde.
Yani ön taraf bayağı sağlam. Arkada da kale Livakovic. Livakovic'ti değil mi?
Doğru.
Yani çok enteresan kaleci. Bayern Münih'te adı geçiyor.
Ee, Gvardiol var yine. Leipzig'in oyuncusu.
Abi o, o çok o çok hoşuma gitti benim turnuva boyunca ya. Sol stoper olan e, harika bir turnuva geçirdi Gvardiol.
Leipzig'in yine ne kadar doğru işler yaptı.
Bayağı kadroyu sayabildik yani Hırvatistan'da. Bu da aslında takımın iyi iş yaptığını gösteriyor.
Peki e, Arjantin'de en az gol pozisyonu veren takımlardan bir tanesi buraya gelene kadar.
Ama oynadığı rakipler bence hiç iyi değildi Arjantin'in. Yani ben hem grup maçlarındaki rakiplerini e,
Hı hı. Ki isim olarak fena takımlar değil. Meksika, Polonya, e, şey
Polonya, e, Hollanda, önceki gruptaki takım, son takım Arabistan.
ilk Arabistan'a yenildiler.
Yani bunlar hani e, iyi oynayan takımlar değildi, Hollanda'da dahil olmak üzere.
Hı hı.
Ama yani ilk defa biraz daha onlara yakın bir takımla oynayacaklar. Yani Hırvatistan da işin savunma yönünü bence becerebilecek bir takım.
Hırvatistan'da bir maç dışında maç kazanmadan buraya geldi.
Abi çok enteresan ya ben.
İşte turnuvayı o yüzden açtım. Bu bir turnuva.
Evet, bravo.
Kazanmak zorunda değilsin ki.
Ya işte bizim hiç yapamadığımız işte bu. Yani sonuca gitme odaklı bir şeyimiz yok, kültürümüz yok bizim. Yani biz üretmek daha işimize geliyor.
Hı hı.
O yüzden de marka çıkartamıyoruz ya. Hep üretelim biz, hani çoğaltalım falan, üretelim ama sonuç kısmında çok tıkanıyoruz zaten.
Hı hı. Messi e, Hollanda'ya karşı da bir gol bir asistle oynadı. Yani doksandaki Arjantin'e benziyor bu. Yani az az işle çok sonuç alıyorlar.
Hmm. Evet ya aslında yine çok benzer tabii. Bir tarafta Messi, bir tarafta Maradona, o dönem Maradona vardı. Yani yanında Valdano'lar, Burruchaga'lar falan, Caniggia'lar falan iyi, iyi takımdı gerçi, gerçi fena da değildi ama
Buradan bakınca biz onları beğeniyoruz. O zaman bunlar kim falan diye izliyorduk.
orası öyle, orası öyle.
Goycochea'ydı galiba kaleci değil mi?
Goycochea, Pumpido vardı. Ruggeri seksen altıdaydı. Ama hani böyle çok
Ha, seksen altı kadrosu yine o Passarellalar falan var.
Passarella, Passarella oynamış mıydı tam hatırlamıyorum ama yedekteydi galiba.
Hatta iki bin iki, iki bin iki kadrosu en efsane kadro. Batistuta var, Ortega var, Crespo'lar falan.
Veronlar falan müthiş bir kadro. Tabii tabii tabii. O on numara bir kadroydu ama
Ve hiçbir şey yapamadı. Gruptan çıkamadı.
ya Arjantin ne bileyim ya bir tek herhalde ben Arjantin'i Maradona ile böyle efsane olarak hatırlayacağım o takım Arjantin için.
Riquelme var galiba yine.
Çok olumlama yapamıyorum ya hiçbir zaman.
Bir bilgi daha vereyim. O McAllister'in babasıyla röportaj yapmışlar. bin sekiz yüzlü yıllarda İrlanda'dan göçmüş aile Arjantin'e.
İrlanda'dan.
Ve kardeşleri de futbolcu. Adam Maradona'nın takım arkadaşıymış.
Aa, o.
Tabii baba da kardeşler de baya böyle sülalece futbolcular.
E ama çok çok iyi tercih yapmış bence ya. <laughs> Yani
Ne bekliyorsun? Yani mesela en azından gollü bir maç mı bekliyorsun? Mesela Arjantin Hollanda maçında olduğu gibi öne geçebilir mi?
ya ben gol gol yani gol anlamında çok kısır bir maç bekliyorum abi. Yani yine uzayacak gibi geliyor. Bu maç biraz daha uzamaya çok yakın ya da bir sıfır falan, yani öyle çok üçleri falan görecek bir yarı final olmaz bu yarı final. Tatsız tuzsuz bir maç olacak gibi gözüküyor bence.
Artık biraz ayaklarda titrer bence. Çünkü hani buraya kadar gelmişsin bir adım.
Hmm. Kiminki daha çok titrer?
Arjantin'in. Çünkü Hırvatistan daha rahat.
Arjantin'in değil mi? Daha tecrübeli bir de değil mi? Hırvatistan.
Hırvatistan üçüncü yarı finalinde ya. doksan sekizden bu yana üçüncü yarı final.
Yani evet. Abi çok büyük iş yalnız ya. Yugoslavya'dan sonra sen hani Yugoslav bayrağını gücü galiba Hırvatlar aldı. Yani diğer işte Sırbistan falan orayı taşıyamıyor. Bosna Hersek ya da kaç şey bayağı bir ülke çıktı oradan.
Slovenya var, e, Makedonya var, Bosna Hersek var, Karadağ var.
Yani evet Hırvatistan taşıdı o bayrağı.
Makedonya var, evet.
Ama o Yugoslavya takımı da yani mükemmel. Yani Dünya Kupalarında hep olmasını istediğimiz takımdı Yugoslavya, hatırlarsın.
Eğer şöyle bir karar alabilseler, ya sporda biz bir, yine bir karma çıkartalım deseler, ya Rusya ve Yugoslavya, yani eski Sosyal, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, İngiltere'de mesela Büyük Britanya olarak katılsa,
Of ne kadro çıkar.
Ya kavga da çıkar ama. Hani onu niye aldın, bunu niye almadın diye.
Ha?
Çünkü çok futbolcu havuzu çok geniş abi. Yani Makedonya'dan Makedonya'dan bile diyeceğim mecburen çünkü çok futbol ülkesi değil.
E, şimdi Elif Elmaslar var tabii.
Abi çok güzel isimler var. Oradan alacaksın.
Mesela Vedat Muriç bu takımlardan birinde forvet oynardı herhalde.
Oynardı abi ya, oynardı ve mü- mükemmel bir şey. Ya Yugoslavya keşke olsaymış diyorum hep.
Ortada bir karşılaşma diyoruz. Hatta penaltılara kadar da gidebilir diye de düşünüyorum ben Arjantin Hırvatistan maçı.
Gidebilir, gidebilir. Penaltılara gidebilir. Ee, orada kim devreye girer? Hırvatların ayakları daha iyi sanki ama. Yani Arjantin'den, yani şimdi Brozovic topun başına geçecek. Modric, Kovacic, Perisic. Hani bunlar
Sana şöyle söyleyeyim, Hırvatistan en son penaltılarla, yani bir önceki turu penaltılarla geçtiğinde attığı penaltılar çok net penaltılardı.
ya Büşra bir istatistik çıkartmış galiba Hırvatlarla ilgili penaltılarla. Hırvatistan kaldığı üç seri penaltı atışlarının tamamında kazanıyor diye.
Arjantin'de bir tane kaybetmiş sadece penaltılarda. O da altıda beş, o da fena değil.
O da o da iyi. O da iyi ama bu kadro penaltılarda yine aynı başarıyı gösterir mi? Ben penaltılara kalırsa sanki abi kalecisi de
Bak penaltılar konusuna gelmişken Harry Kane'in ikinci penaltıyı atarken benim gibi en az bir milyon kişi de şunu düşündü. Abi bu adam çok stresli ve e, takımından kaleciye atıyor ve ka- kalecinin kaybedecek bir şey yok. Yersen yersin, penaltı bu ama atanın stres olur.
tabii tabii kimse sana niye kurtarır? Tabii tabii.
Ve bir istatistik gördüm ben. Harry Kane yüzde seksen dört başarıyla penaltı atan bir adammış. Kaçırdıkları hep iki penaltı olduğu zamanlarda kaçırmış.
Şeyde seri penaltı atışlarında mı?
Aynı maçta iki penaltı olursa kaçırmış.
Of.
Yani burada ama tabii hocaya da bir şey diyemezsin. Fatih Terim de Babel'den sonra Emre geldi ve kaçırdı.
Hmm.
Denizli maçında şampiyonluğa mal oldu.
Evet evet evet.
Şimdi Kane'in yerine başkası kaçırsa niye at, onu attırdın derler.
Tabii tabii. E, doğru doğru. Ya o ne bileyim ama o anda futbolcuların da bazen ya bu şeye çok benziyor. Sergen Yalçın'ın anlattığı hikaye işte e, maçlardan önce işte Ahmet Dursun sürekli frikik oluyor diyor. Ahmet yanıma geliyor, içime doğdu <laughs> diyor. Sürekli içime doğdu. Ya bırak çekil kenara demiş. Ne içine, her gün içine doğuyor senin. Yani futbolcuların da kendilerinin o penaltıyı atamayacak, yani o stresli anlarını bence hesap etmeleri lazım ama. Ya çünkü abi üç aşağı beş yukarı anlarsın ya.
Ee,
Kale bir kere gözünde eğer küçülüyorsa forvet için ya atmayacağım falan demelisin.
mesela basketçilerin işi daha zor değil mi? Orada bir de hani mekanik bir şey. Mesela faul atışı tamam, normal maç esnasında sorun değil. Ama o bazen hani böyle o faul atışına kalıyor ya maç.
Ya <laughs> abi çok en Ge- geçen sene Galatasaray Anadolu Efes maçlarına gittim.
Elin titremez mi? Evet.
Ya bu arkadan şey yapıyorlar ya şöyle ellerini falan.
Evet.
Bir tanesi böyle bir hırkayı almış ama hırka var ya hani bir öbür taraftara vuruyor, bir öbür taraftara vuruyor. Abi benim bile dikkatim dağıldı ya. Vallahi bak benim bile dikkatim dağıldı. Yani serbest atışı izleyeceğime adamı izlemeye başladım. Ya oyuncu atarken mutlaka dikkat dağıtır ya.
Bence basketbolcular potaya bakmıyorlar biliyor musun? Mekanikle atıyorlar. Yani o potaya baktıkları şey değil yani, o ne derler? O sadece kuruyor ve atıyor yani.
Ya tabii veya hani yeni telefonlarda şey var, arkası flulaşıyor. Hani bir görüntü alıyorsun.
Ha, güzel.
O pota orada çok net ama arka taraf flu gibi herhalde atıyorlar ki bu kadar başarı isabet oranı Shaquille O'Neal hariç diyelim. <laughs>
Diğer tarafta da Fransa çok e, net değil mi? Hani Ee, eğer bir de hakikaten Benzema, Pogba ve şey gelseymiş, e, Kante gelseymiş.
Kante. Özellikle Kante. Ya ben Fransa'nın artık hani rüya bitti şey diyorum Fas için. E, rüyanın biteceğini düşünüyorum. Yani bu kadar da değil. Hani tabii ki ben de isterim Fas kazansın. Hani gönlüm tabii ki daha böyle underdog diyorlar değil mi?
Otantik olur evet. Aha.
Yani o da, daha daha mazlum takımlar kazansın elbette ama sanki rüya bu kadar.
Underdog doğru. Şunu söyleyeyim. İngiltere'nin aslında Fransa'yı e, paralize ettiği bir dönem vardı maç içinde.
Evet.
Onu Fas ya da e, finaldeki rakipleri yapabilir mi? Ben şunu söyleyeyim. Enteresan gelir mi bilmiyorum ama orta sahasında o iki oyuncuya kaldığı için Fransa orta sahada dövmek lazım Fransa'yı. Aslında Hırvatistan'ın orta sahası onu yapabilir.
Ya işte Hırvat Fran- Fransa yarı finali olsaydı biraz kuşkuyla bakardım ama Fas zaten Hakimi'yi de sağ bek gibi kullanıyor. Şey, Hakim Ziyech'i Haki, Hakimi'nin yanında sağ bek gibi kullanıyor. Yani beşliyor.
Beşliyor evet.
Beşledikten sonra da orada Boufal'la işi çözmeye çalışıyor. Öndeki santrfor Khedira mıydı? Nasıl okunuyor? Khedira mı? Öyle bir e, e, o sonradan giren bir de şey var.
O galiba kırmızı kart da gördü falan. yirmi bir numarayı diyorsan eğer sonradan giren.
El Nesyri ile beraber Boufal orada yetersiz kalabilir. Çünkü Hakim Ziyech çok fazla çıkmayacak. E, o kadar az oyuncuyla Fransız savunmasını geçmek kolay abi. Varane, Upamecano, Theo Hernandez, Koundé. İki orta saha gibi gözüküyor evet ama arkadan da çok yapışık oynuyorlar.
Geçen gün biri şey yazmış. Bu Benzema'nın ganyanı kaç, biz bunu oynayalım demiş. At gibi koşuyor hakikaten yani bir yerden sonra da Kyle Walker'ın bir geçişi var. Rencide etti yani. Kyle Walker'ı geçti.
Şey Mbappe, Mbappe değil mi? Evet.
Mbappe, Mbappe yani şeyi ne derler Kyle Walker'ı bir dedi ki bunun ganyanı kaçmış abi diyor.
Mbappe yani <laughs> güzel. Abi gerçekten de yani iki metre arkasındaydın abi sen onu nasıl iki metre önüne geçebiliyorsun?
Bir de Kyle Walker yani o da
Çok kısa bir alanda yapıyor bir de bunu. Yani kırk metrede bu dediğimiz şeyi yapabiliyor. iki metre arkadan iki metre önüne geçebiliyor. Yani orada çok zor ya Mbappe'yi tutmak. Şu an dünyanın bence en formda oyuncusu.
ikili üçlü bloklarla anca. Yani tek kişiyle olacak iş değil o.
İşte orada da e, ne yapacak? Hakim Ziyech gelecek. Hakimi orada kalacak. Bence Mbappe'yi yine merkeze atacak bu yüzden. Yani aslında birazcık Hakim Ziyech'i oradan çekip bu sefer Theo Hernandez'in önünü açmaya çalışacak. Kafamda şimdi biraz oynadıktan sonra böyle belirdi.
Ben İngiltere maçında şunu düşündüm. Bu adamlara topu versen set oyununda gol atıyorlar.
Evet.
Ee, üstlerine gideyim desen kaptıkları topla iniyorlar kalene.
Çok çok fena. Ya abi bak Fransa.
Bir de şunu da söyleyeyim, öyle topu sana atayım. Ee, kalecileri de şey modunu açtığı zaman o Beast Mode on diyorlar yani canavar modunu açtı ki açtı İngiltere maçında.
Evet evet. Ya Fransa'nın belki bir illüzyonu var bize yaptığı.
Lloris.
Hani bazen maçı uyut, uyuttukları anda zannediyoruz ki rakip çok iyi oynamaya başladı gibi gözükebiliyor.
Ha bu güzel.
Ama ben bunu çok bilinçli yaptıklarını düşünüyorum, biliyor musun?
İzin veriyorlar diyorsun.
Evet. Ya izin verme de şöyle, oyunu rölantiye alıp hani be, aktif dinleniyorlar ve ondan sonra tam ihtiyaç anında beş dakika içinde toparlanıp, ya çok mekanik bir takım abi bu.
Aktif dinleniyorlar.
Şey değil.
Düşün Camavinga'yı hiç o, o, o ihtiyaç duymuyor Camavinga'ya.
O, ya, ya o, ona ihtiyaç duyma, duymuyorsa bir takım ya ya Fransa, ya şunu söyleyebilirim. Brezilya belki bölüm sonu canavarıydı Dünya Kupası'nda ama hani Fransa bölüm sonu canavarını yenen kahraman bence.
Lig bir hesabında görmüştüm. Tchouaméni Fabregas'a sorup Barcelona'daki adamları aratıp Iniesta'ları falan onlardan fikir alıyormuş. Nasıl durmalıyım? Nasıl oyuna e, kendini öyle geliştiren bir çocuk yani hedefleri olan bir çocukmuş.
Vay. Aferin ya. Helal olsun ki ben hani Fofana da oynamalı. Oynasa bir şey değişmeyecekti aslında. Çok fazla bir şey değişeceğini düşünmüyorum.
Attığı goldeki vuruş mesela tam zehir atıyor yani.
Yani abi çok da iyi bir dakikada geldi Fransa adına gol. Ya abi bu İngiltere kadrosu falan bayağı iyi kadro aslında. Yani Bellingham'lar, Henderson, Declan Rice ki İngiltere'nin tam ihtiyaç duyduğu bir orta sahadaki isimdi.
Tabii.
E, Arkadaki abi Bukayo Saka'sı, Foden, Foden yani Grealish'ler, Grealish'ler yedek.
Calvin Phillips'ler var onun arkasında. Hepsi iyi ama. Sterling.
Ya bu ama bu İngiltere hep bunu yapıyor abi. Yani seksen altıda da hatırlarsın.
Şimdi yerine
Müthiş bir kadroydu.
yerine kim gelsin de Lineker ve baktım ben Alan Shearer'a destek vermişler devam etsin diye. Çünkü bugüne kadarki en yüksek yüzdeyi o yakaladı diye.
Şaka mı ya?
Ben aynı fikirde değilim ama şimdi o adamlarla futbol konuşuruz da tartışamayız yani. Bir bildikleri vardır.
Abi ya ben orada adamcılığın da her yerde olduğunu düşünüyorum.
Ha eyvallah.
Yani burada işte arkadaşındır, dostundur. Ya mesela şey abi Almanya'da Hansi Flick için de turnuva başına Lata, Lot, Matthäus açıklama yaptı ama çok yumuşak geçti abi.
Yüz yüze bakıyorlardır.
Yani o Hummels'le ilgili mevzuyu sonradan işte sonradan bakacağız falan gibilerinden. Yani o arkadaş ilişki, hukuki ilişki e, maalesef yorumlara zarar verebiliyor. O yüzden onun kendi futbol görüşleri olduğuna çok inanmıyorum ben.
Biz seninle finali Fransa-Brezilya olarak ta- tahmin etmiştik ama Fransa, Brezilya'nın uzatmada kontradan gol yiyeceğini tahmin etmemiştik. <laughs>
Abi üzüldüm ya ben ya. Vallahi üzüldüm Brezilya için.
Ya biraz o kol bastı falan oynuyorlar diye bana biraz gıcık gelmeye başlamışlardı.
<laughs> Ya abi orada onu merak ettim.
Şimdi dedim Rio'da oynarsınız.
Ben de araştırdığımda şeyle karşılaştım ya. Ee, şunu söylüyorlar. Dünya Kupası şampiyonlarının fotoğrafları Maracana'ya asılıyormuş.
Ha güzel.
Ve orada da hani o fotoğraf karelerinin çoğalması için mi artık yapılıyor bu organizasyon? Mesela çok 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 komikti yani. Hani her golde dördüncü gol olmuş artık daha ne öyle seviniyorsun yani.
Ama iki bin ikiden sonra iki bin yirmi altıya da kaldı. yirmi dört sene şampiyon olamamaları Brezilya için kabul edilebilir bir durum değil.
Çok değil mi? Değil.
Dolayısıyla Fransa'da yine ısrarcıyız finale çıkacağından. Diğer taraftan ne geçiyor içinden?
Ya ben Fransa, Hırvatistan gibi gözüküyor ya.
Ben vallahi dualarla ve totemlerle Arjantin'i şampiyon yapacağım.
Sen doğru doğru Twitter'da felaket gidiyorsun, sinir oluyorum sana. <laughs>
Arjantin'i yapacağız inşallah. Sana şunu sorayım. Tabii şampiyon da Fransa olacak gibi gözüküyor. Yani yüzde do- tabii ki bunların hepsi...
Cüneyt Kaşeler faktörü hariç.
Şunu da söyleyeyim. Aklıma ne geldi biliyor musun? İspanya'da milli takımda ve futbolda kültürel iktidar Barcelona'da. Kültürel iktidar ama. Dolayısıyla son dönemlerde hep bir Brezilya, şey Barcelona tarzı milli takım var. Halbuki başarılı olan Ancelotti. Acaba İspanya milli takımı Ancelotti tarzına mı dönmeli?
İşte orada da ama oyuncu tercihlerini değiştirmek zorunda kalırsın. Pedri'ydi, Gavi'ydi, Ferran Torres, bunlardan feragat etmek çok kolay değil.
O zaman Real Madrid'in biraz daha e, ikinci takımının belki e, daha çok oyuncu yetiştirmesi gerekir.
Senin fikrini merak ettim. Yani burada da ısrar etmeliler mi?
Ya abi eskiden yaptıkları iş güzel bir santrfor çıkartıp aslında arkayı da işte Torres gibi, Gavi gibi, Pedri gibi oyuncularla dizayn ediyor.
Ona göre dizayn etmekte.
Şimdi santrfor yok ki bence İspanya'nın.
Almanya'nın da yok ve onlar da bulamıyorlar.
Almanya'nın da yok. Bu bir problem ve bu ama çok ülkede olan bir problem. Yani bizde de mesela bizim santrforumuz kim diye sorduğumuzda bende cevap yok abi.
İşte Burak'tan sonra Cenk'in üstüne işleyecek. Başka şansı yok.
E, Cenk'in üstüne dediğimiz Cenk'te otuz iki otuz üç vardır herhalde.
Ha, eyvallah, yapacak bir şey yok.
Hani
Ben sana söyleyeyim, onun arkasından da Serdar Dursun geliyor. Yani pivot santrafor olarak bahsediyorum.
e, var mı? Yok. Başka yok. Ali Akman'dan biraz umutlanmıştık. O da P T T'ye gitti şimdi.
Nerede yani?
Yani hani
En son Göztepe'deydi. Şimdi nerede onu bile bilmiyorum.
abi yani kariyer planlamalarını da iyi yapamıyoruz ama tüm takımlarda bu. Yani Polonya'da Lewandowski net santrfor diye tabir edeceğimiz. Giroud hala Giroud. Ben beğenmem fazla ama hala da bir santrfor.
Haaland var işte.
Haaland o santrforu başka bir boyuta taşıdı.
Weghorst'u oynatmadı oynatmadı oynattı, iki gol attı adam.
Ya ben Van Gaal de artık yani dünya futbolunun elini eteğini çeksin diyorum bir zahmet yani.
Çekti zaten maalesef sağlık sebepleriyle.
Yeter. Yeter. Ya abi yani kötü bir yere doğru da gidiyor bu galiba futbol ya. Yani bazı çok iyi oyuncular çıkıyor ama çok sınırlı sayıda oyuncular bunlar.
Birbirine çok benzedi oyuncular. Bunu e, Guardiola'nın yardımcısı söylemiş. Kötü futbolculardan kurtulalım derken bütün oyuncuları birbirine benzettik. Yetenek ka- kayboldu demiş.
Ya o da bizim aslında işte şu sevdamız yüzünden oldu işte. Türkiye'de de bu oldu bir ara işte Mustafa Sarp'lar, işte Gattuso gibi ya da Mustafa Sarp gibi ya da hani çok koşan adamlardan kurulu takımlar inşa edilmeye başlandı. Sonra yetenek yok sayılmaya başlandı. Ya ikisi birlikte oynamasın, Tümer'le Sergen oynamasın. İşte bu dünyada da tartışıldı.
Şifo'yla şey değil mi? Şifo Mehmet'le Tümer oynar mı?
Ya oyna oynar abi.
Şey Sergen oynar mı? Sonra Tümer'le Sergen oynar mı?
Ya esas zaten bir teknik direktörün becerisi de onları ikisini beraber oynatabilmektir. Yani onları doğru hazırlayıp oraya sunabilmektir. E, İspanya bunu mesela Pedri'yi, Gavi'yi topun peşinde koşturabiliyor. Xavi'yi, Iniesta'yı bunun peşinde koşturabiliyor. Ya da e, Fransa Mbappe'yi koşturabiliyor. Hatta çok Messi'yi bir örneğini verebiliriz. Messi topun peşinde koşan bir adamdı. Şu an sıfır o noktada hiç e, yapmıyor bu işi ama Prime Messi'yi hep rakibi kovalarken de izledik.
Fransa sessiz sedasız değil, yıllardır bağıra bağıra geldi ve dünyanın aslında en büyük futbol fabrikası onlar oldu. Hep Brezilya derken onlar oldu ve o yüzden de çok büyük bir e, rekabet var takımda.
Oldu abi. Oldu. Ama tabii dünya futboluna da yön verdiler. Ama onlar onu siyahi oyuncularla yaptılar. Biz hani genel olarak diğer dünya ülkeleri bunları beyazlarla yapmaya çalışınca arada bir denge farkı oluşuyor. Çünkü bu adamlar atletler, doğuştan atletler. Beyaz ne kadar çalışsa da ne kadar çabalasa da taşa çarpmış gibi hissediyor.
Basketbol gibi oluyor diyorsun.
Evet, yani o artık bu yadsınamaz bir gerçek. O zaman Fransa gibi göç alman lazım. <laughs> Ne yapacaksın abi? Yani Faslı'yı, Cezayirli'yi toplayacaksın.
Ya da onu, onu yenecek bir formül bulacaksın diye düşünüyorum.
İşte N B A'yi, Avrupa basketbolu birazcık böyle yakınlaşmaya başladı. Belki daha da Tartışılan bir şey bu. N B A ile Avrupa basketbolu.
Euroleague'i ben daha çok seviyorum ki Euroleague'in e, ne derler, savunma sertliği çok daha fazla.
Ben işte evet yani o onunla ilgili de artık bunu teknik direktörler becerebilir. Bu teknik direktör becerisidir. E, hatta Şampiyonlar Ligi'nde e, City'nin şampiyonluğu yok değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Yok. Yok, zaten onun peşindeler.
Abi yani bu bir tesadüf olmasa gerek.
Eyvallah. Tesa- aşk tesadüfleri sever. Biz de programı bitirelim o zaman bu, bu haftaya yönelik. E, Fransa'yı finalde net görüyoruz. Artık karşısında Arjantin mi olur, e, Hırvatistan mı olur?
Sen ne diyorsun?
Ben Arjantin'in çıkacağını düşünüyorum finale her şeye rağmen.
Kupayı kim alır?
Arjantin'in de alacağını düşünüyorum.
Öyle mi?
Yani yapacağız. Bütün Arjantin timeline olarak sonra da Ankara'da Arjantin Caddesi'nde kutlayacağız bunu. <laughs> Hayırlısı olsun.
Olsun.
Eyvallah. Görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Ee, ihmal ediyorsunuz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı e, ihmal etmeyin.
<laughs> Etmeyin.